Sen ne yapacaksın şimdi, sahnelere de çıkacağız. Ne yapacaksın?
Çok kötü.
Sen kendin kaşındın.
Çok seni o kadar iyi anlıyorum.
Ne yapacaksın Zeynep?
<chuckles> Özellikle bir de televizyonda zaten bir 4-5 kilo fazla çıkıyorsun.
Evet efendim.
Evet.
Ne yapacağım?
Aynı senin söylediğin her şeye ben de senin gibi katılıyorum.
Zeynep ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Ben çeneme güveniyorum, kilo umurumda değil.
Bende çene yok ama <chuckles>
Bir dakika. Şu dizimin sakatlığından veriyorum bu kiloyu, yoksa vermezdim. 67 kilo tamam ya 40 beden deyip devam ederdim. Çünkü kimin ne dediğin çok umurumda değil. Ama dizim sakatlanınca mecbur bir hani 7 kilo vermek zorunda kaldım. Senin de sesin güzel ya.
Türkiye'de hiç fayda etmiyor.
Öyle düşünmüyorum.
Yani evet ya, gerçekten o kadar önemli ki böyle giydiğin kıyafet.
Öyle mi diyorsun?
En çok zaten buna şaşırmıştım. 4 yıl önce Türkiye'de ilk sahnelerimi aldığımda, abi ilk sahneye çıktığımda normal yani 36-38 bedendim. Kıyafetleri giyiyorum, sahnede kendime bakıyorum. Dev bir 44 beden bir bayan. Ne oluyoruz falan filan derken zaten ilk yorumlar yağıyor. Muhteşem bir ses, harika bir yorum. Ama işte o göbek ne, ama o elbise ne, ama bu kıyafet ne falan filan derken 4 yıldır böyle biraz forma girmeye çalışıyoruz.
Kötü hissediyor musun? Ben kötü hissetmiyorum bunları okuduğumda da.
Ya kötü hissetmiyorsun tabii ki. Sonuçta senin de dediğin gibi şarkı söylüyorum sonuçta, mankenlik yapmıyorum ama
Biz niye kiloyla uğraşıyoruz?
Evet, iyi yıl olmuş 2025. <chuckles> Keşke uğraşmasak. Ya şöyle aslında kilo verememenin birçok sebebi var ve birçok kişi
Ama veriyorsun hemen alıyorsun bir de mesela. Ben oraya da itiraz ediyorum.
Evet, siz daha demin dediniz ya, ben hayat boyu diyet yapmak zorundayım diye.
Evet.
Bazı insanlar öyle. Ben de yani kilom yani sabit ama kilo almaya da çok müsait olduğum için hep böyle dikkat etmem gerekiyor ama bu şöyle güzel.
Necla Hanımcığım, benim kilom hiç sabit olmadı hayatımda.
<chuckles>
benim de olmadı.
Benim dolabımda 3 beden kıyafet hep var.
<chuckles> Ya, hepimizin oluyor tabii ki.
<laughs> Her zaman.
O, bir de kadınlarda çocuktan sonraki dönemle çocuktan önceki dönem de çok fark ediyor metabolizmada.
Evet.
Ama sonuç olarak onun da başka bir güzelliği var. Sadece şöyle, şimdi asıl kilo verememe durumu şurada kötü oluyor. Kişiler ne yaparsa yapsın, işte çok iyi besleniyor, diyetisyene gidiyor, kan değerleri güzel, sporunu yapıyor. Hani kilo veremediği durumlar olmuştur ya, hani herkesin olmuştur, bilmiyorum sizin.
Tabii. Olmaz mı?
İşte biz burada bir şey arıyoruz, neden olmuyor diye. O zaman da başka sebepler ortaya çıkıyor.
Mesela genel olarak nasıl bir sebeple karşılaşıyorsunuz?
Mesela bu çok bilinen bir şey değil ama biz toksik yük diye bir şey, yani bu altında gizli olan bir sebep. Şöyle şimdi toksik yük demek şu, biz yani pestisitler vücudumuza giriyor, işte plastikler var, BPA'lar var, toksinler var. Bunların hepsini vücudumuza aldığımız zaman vücut diyor ki bu ne? Bu kim? O zaman bunlar yabancı madde ve zararlı, ben bunları yağ dokusunda depolayayım.
Aslında vücut kendini koruyor. Şimdi toksik yük çok arttıkça ki zaten kullandığımız makyaj ürünleri, kremler, her şey vücudumuzdan içeri giriyor. Ne yazık ki bazen de bu toksik yük çok artıyor ve yağ dokularında depolandığında vücut yağ yakmak istiyor çünkü her şeyi yapıyor ama diyor ki hücrelerimiz hayır, bunu yakarsam bu tekrar kana karışacak, ben zaten kana karışmasın diye depoladım deyip kendini korumaya alıyor.
Hamur toksik mi?
Hamur toksik toksik yük yaratacak kadar toksik değil. Bizim asıl korktuğumuz toksikler kimyasal olanlar aslında.
Ha.
Yani şeker, paketli gıdalar, kimyasal bu meyve sebzelerde kullanılan iyi yıkamadığımızda ama artık iyi yıkasak da ne yazık ki ilaçlandığı için evet.
Paketli gıdalar gibi mi? O bence gitmiyor. Ben inanmıyorum gittiğine.
Ama o konuda içiniz rahat olsun.
Bilemedim.
Mesela Harvard Üniversitesi'nde bir araştırma var. Diyor ki yani bunun dışındaki pestisidesleri almamak için yemiyorsan kötü ediyorsun. Çünkü onun içindeki vitamin, mineral, polifenoller içeri girdiğinde o diğer kimyasallardan çok daha güçlü bir etkiye sahip.
Ha.
Yani o yüzden meyve sebze tüketiminden yine de vazgeçemiyoruz tabii ki.
Tabii. Evet ama hani çok iyi yıkadım, vallahi sirkede beklettim, hiçbir şey yok.
De
Bana ikna edici gelmiyor.
Evet.
Yiyeceğiz tabii, ne yapacağız? Ne yiyeceğiz başka?
İlaçlar şey oluyor. Evet. Bir de yediklerimizin dışında kullandığımız plastikler de aslında yine yağ dokularında depolanıyor. Bu yüzden vücut kendini korumak için diyor ki ben bu yağ dokusunu yakmayacağım yoksa tekrardan geçecek. Biz de diyoruz ki bu toksik yükü en kolay yoldan nasıl azaltabiliriz? Şimdi biz bunu besinlerle yapıyoruz. Karaciğerin detoksifiye kapasitesini arttırıyoruz. Faz 1, faz 2 bunları çalıştırarak. Şimdi ben burada beslenmeye girmeyeceğim çünkü genelde beslenmem çok iyi diyen kişiler veremediği için biz burada
Ben.
siz
Yani benim beslenmem gerçek. Ben paketli gıda tüketmem, sebzemi meyvemi mevsiminde yerim. Zeytinyağı kullanırım, katı yağcı değilim, ayçiçek yağı kullanmam. Hani uzmanların gerçekten senelerdir dinlediğim bütün bilgileri uyguluyorum. Ama yok yani. O kilo yürüyor da yürüyor arkadaş.
Olmuyor. Belki de toksik olabiliyor. Şimdi ben size 2 tane güzel fonksiyonel bir gıda söyleyeceğim.
Lütfen. Tamam.
Bunlar aslında fonksiyonel gıda dediğimiz şey de açmama gerek var mı? Vitamin, mineral dışında bize spesifik biyolojik yolaklarımıza iyi gelen immün modülatörlü gibi vücut, tamam şöyle anlatayım.
Daha bizim anlayacağımız dile indirgersek.
Aslında vitamin, mineral dışında bize birçok fayda daha sağlıyor.
Tamam.
Bunlar da spesifik olarak mesela iki besine baktığımızda klorella ve spirulina tozu var. Belki duymuşsunuz.
Bunu çok kullandım da o spirulina tozunu.
Ben de çok kullandım, evet.
Evet, ikisini birlikte mixlediğimizde çok daha güçlü bir etki oluyor.
Ama ne yaptı o bize?
Şimdi bunlar aslında tatlı su yosunu bunlar.
Ne bunlar?
Mavi alg de diyebiliyoruz. Bunların tozunu elde ediyorlar ve biz bunları tükettiğimiz zaman yüksek klorofil içerdiği için bilimsel çalışmalar da bu besinlerin aslında vücudunuzda ağır metal çekici, mıknatıs gibi düşünün. Onları topluyor ve dışkıyla atılımını sağlıyor. Klorella da çöp kamyonu gibi düşünebilirsiniz bunu da, toksinleri süpürüyor. Şimdi hem toksin hem ağır metal çünkü civa, kurşun, kadmiyum bunlar da biriktiğinde yağ dokusunda bizim için sorun oluyor.
Tabii.
Bu iki besin buna yardımcı oluyor. Yani biz iyi beslensek de O yani bizim çevremizde bulunan besinler diyeyim, markette bulduğumuz besinler o kadar etkili olmayabiliyor. Toksik yük çok fazla olduğunda. Bu gıdalar da gayet güvenilir gıdalar. O yüzden bunları böyle bazen smoothie'lerde, tiksinmiyorsanız suyun içerisine ekleyip hani böyle sabah shot yapmak, belli dönemlerde kullanmak ya da çok kötü beslendiğiniz bir dönemden çıktığınız zaman kullanmak, kilo veremeyen kişilerde iyi sonuçlar getiriyor.
Zor biraz.
Ben buğday çimini de çok, bana o da çok iyi geliyor.
Evet, buğday çimi de iyi.
Çim çok iyi bir şey. Evet, buğday çimi.
Buğday çimi, evet, her gün bir bardak
Çok kıymetli bir şey.
Evet, onu.
suda o bana çok iyi geliyor.
İçebiliyor musun? Ben içemiyorum.
Yani burnumu kapatıp içiyorum, evet.
Yok, ben ağzımı kapamam lazım, o yüzden hiç içemiyorum. <chuckles> Hiç mümkün değil.
<chuckles>
Buğday çimi çok nimet gerçekten. Yani doğanın bize verdiği, aslında bahsettiğiniz diğer yosun da doğadan. Yani aslında söylediklerinizin hiçbiri teknolojik yollarla yapılmış şeyler değil.
Evet.
Doğadan bize verilen bir şey.
Evet.
Çok da kıymetli ama işte zaten şuraya insan olarak isyanım var. Sağlıksızların tadı cazip. Delireceğim.
Haklısınız.
Bunun bir orta yolu olmalı.
Ya, orta yolu da şöyle, ne kadar sağlıklı şeyler yerseniz damak zevkiniz bir süre sonra değişiyor. Hepimizin vardır. Küçükken ben bamyayı hiç sevmezdim. Şu an bamyayı çok seviyorum.
Evet, haklısınız. Buna da katılıyorum. Ama sistem bunu destekleyen bir sistem değil.
Evet.
Yani şimdi ben 21 gün işte tuzu azalttım, yağ neredeyse sıfırladım.
<chuckles>
İşte gene aslında aynı şekilde pişiriyorum çünkü sağlıklı pişirdiğim şeyler. Ama gün sonu ben bir restorana gittiğimde yağsız ve tuzsuz falan böyle bakıyor bana. Çünkü nasıl yapsın ki bana yağsız tuzsuz bir yemek yani. Gittiğin zaman geçmiş olsun. Hayatın %80'ini de dışarıda geçiriyorsan, iş insanıyız, hepimiz sokaklardayız çoğu zaman.
Hı hı.
O kiloyu korumak çok zor. Ben şu anda sefer tasıyla geziyorum da ne yapacağım iş toplantısına? Benim burada yiyeceğim var deyip böyle çıkarttım yani bu da çok ütopik geliyor.
Evet. Evet, öyle durumlarda hiç yağdan ve tuzdan çok kısmayın.
Ha.
Yiyin, proteininiz olsun, salatanız olsun. Yanında bazen sağlıklı mezeler olabiliyor, onları eklediğinizde çok problem olmuyor. Yağa çok takılmadan aslında dışarıda tüketeceğimiz zaman karbonhidrata takılmalıyız.
Ben takılıyorum da sizin dediğiniz gibi takılmıyorum.
Karbonhidratı çıkart.
<chuckles> Şu ekmek sepetini alabilir miyim?
<chuckles>
Sıcak ekmek mi gelsin? Yani hiç öyle ayrıştırmak değil, aksine yani sen sebzeyi al ver bana o ekmeği falan şeklindeyim.
Evet. Kilo veremememizin hani sebeplerinden bahsediyorduk. Bir tanesi de metabolik esneklik kaybı. Yani şöyle, vücut yine çok akıllı. Ne zaman şekeri yakıt olarak kullanacağını ya da ne zaman yağı yakıt olarak kullanacağını çok iyi biliyor. Esnekliği kaybettiğimizde sadece şekeri yakıt olarak kullanmaya başlıyor. Yani şekere bağımlı hale geliyor. Şimdi ben metabolik esnekliği kazandırabilmek için bunu beslenme ve egzersizle çok iyi hallediyorum. Ama metabolik esnekliği kaybeden çok kişi var. Çünkü çok sık şeker tüketimine girdiğimizde, insülini sürekli yükselttiğimizde, kan şekerini yükselttiğimizde o metabolik esneklik kaybediliyor ve böyle zamanlarda da protein daha az alınıyor.
Ve yağ yakımı zorlaşıyor, kişinin iştah kontrolü zorlaşıyor çünkü leptin hormonu düşüyor, yani tokluk hormonu. Bu yüzden metabolik esnekliği de tekrar kazanırsak böyle kilo veremeyen, zorlanan kişiler çok daha rahatlar.
Nasıl kazanacağız?
Bu kolay.
Nasıl?
Diğerleri gerçekten de onlar da çok kolaydı ama bunu da şöyle.
Sen böyle kolay deyince kolay olmuyor.
Bir kolaylaştıracağız onları ama diğerleri mesela çok iyi. Supplement var, güzel bir probiyotik bakteri, diğerleri kullanabileceğiniz ürünler.
Evet.
Burada da aralıklı oruç diyoruz. Şimdi 4 formülü var aslında bunun. Birincisi aralıklı oruca geçmek. Yani vücutta insülini yeterince az salgılatmaya çalışmak. Birçok kişi de artık aralıklı oruçla besleniyor ama aralıklı orucu yaparken doğru sistemde yapmak. Kişinin
Ya bir de böyle herkes şimdi bizi izledi ve ha evet ya aralıklı oruç hop neymiş ha buymuş tamam yarın başlıyorum dememeleri gerekiyor.
değil.
Bunu da bir altını çizelim.
Evet, aynen. Tabii.
Bir aslında iç hastalıkları uzmanıyla mı görüşmeliler, kan tahlili mi yaptırmalılar? Yani hangi uzmana gidip genel bir tetkik yaptırıp bunu kime danışmalılar başlayabilmek için, ne olur onu da söyleyelim.
Tabii. Şimdi kesinlikle bir diyetisyene gittiğinizde önce bir kan tahlilleri olması lazım. Dahilide yaptırdığı bütün kan değerlerine bakıyoruz. Tabii ki doktor da bunu söyleyebilir ama diyetisyenler de ayarlayabiliyor. Açlık kan şekerleri, TSH değerleri, kullandığı ilaçlar, bütün değerleri bu yönde önemli ve kişinin de beslenme öyküsünü alarak kaçta acıkıyor? Yani aralıklı oruç dediğimizde çoğu kişi diyor ki 12'de başlıyoruz, 7'de bitiriyoruz. Ama birçok kişi için de 9'da başlayıp bu 5'te de bitebilir. Kişinin sabah kalktığındaki kan şekeri yüksekliği, açlık kan şekeri önemli. O yüzden aralıklı orucu profesyonel biriyle hangi saatte başlayacak, kaç ara öğüne gerek var? Yani 2 ana öğünümüz var bizim ama oradaki ara öğün miktarı önemli. Çünkü bazen hiç gerek olmuyor. Bazılarına 2 ara öğün koyuyoruz, bazılarına tek ara öğün koyuyoruz. O yüzden o da biraz kişinin kendisi yapmamalı. Tekrardan altını çizelim.
Evet. Yağ yakımını destekleyen süper bakteri. Bu bakteri bizde var mı? Niye biz bugüne kadar bilmiyoruz? Bende kesin yok. Bu ne?
Bazılarımız yok.
Bu bakteri niye bana uğramamış?
Bu bakteri çok havalı bir bakteri bence.
Ondan bana uğramamış.
Yani aslında gelir ama artık bunun da bir çözümü var.
Havalılar bana gelmiyor. Konuşalım kendisiyle.
Hatta obezite için de bir ışık oluyor bize. Ama tabii ki bunun için daha böyle çalışmalar var. Fakat şöyle bilimsel verilere dayandığımızda çok güçlü verileri var. Fakat bu bakteriye ben bir isim koyarsam ben bağırsaklarımızın böyle kişisel trainer'ı gibi, yani antrenörü, kişisel diyetisyeni diyebiliriz.
Ha.
Çünkü bu bakteriye sahip olan kişilerde iştah kontrolü çok daha iyi oluyor. Çünkü GLP-1 hormonu yükseliyor.
Bu habire pizzalar falan yiyip kilo almayanlar mı bunlar?
Evet, bu yiyip yiyip kilo almayanların büyük ihtimal bağırsaklarında çok fazla Akkermansia bakterisi olabilir.
Sizi biliyorum. Bağırsağınızda olan o kişiyi biliyorum, o bakteri kişisini. Sizlerin kim olduğunu biliyorum. Ben değilim.
Ama siz de olabilirsiniz artık yani.
Nasıl oluyoruz?
Şöyle, şimdi bu bakteri aslında birçok kişinin bağırsaklarında var. Ama bunu kaybediyoruz tabii ki. Nasıl aslında probiyotiklere biz iyi bakmazsak kayboluyorlar, ölüyorlar, kötü bakteriler artıyor ve bunların sevdiği besinler var ama şu an bunların probiyotik kapsülleri de çıktı. Yani yurt dışında çok yaygındı zaten bu.
Hı hı.
Ben İsveç'te yaşıyorum mesela, sadece o isim altında o bakteriler satılıyor. Şu an Türkiye'de de var. Zaten bu aynı probiyotik bakterisi, nasıl alıyorsanız probiyotik takviyelerini, bu da Akkermansia bakterisi olarak satılıyor. Çünkü bilimsel verilerde şöyle gösteriyor, insülin direncini azaltarak en sevdiğimiz yerden bel çevresinden yağlanmayı azaltıyor.
Tam aradığım konu bu.
Evet.
Bunu İsveç'ten mi getirdiniz bu bilgiyi?
Şöyle, hayır, bu zaten bilimsel olarak böyle araştırılıyordu. Yurt dışında vardı, Türkiye'ye de geldi. Hani ben bunu hep söylüyordum ama beslenmeyle de bunu arttırmaya çalışabiliriz ama o bakteri yoksa önce bir o bakteriyi koyup onu besleyip çoğaltmamız gerekiyor.
Yeni geldi.
Sevdiği besinler de en çok böyle nar, üzüm, üzüm çekirdeği, kakao ve pırasa çok seviyor.
Hmm. Pırasa mı seviyor?
Evet, özellikle yeşil kısmını çok seviyor.
Kendisini çok sevdim. Allah Allah.
Evet, ya her bakteri zaten başka başka bitkisel besinlerle besleniyor. O yüzden ona onu vermemiz lazım.
Kakao dediğiniz zaman bizim aklımıza ne gelmeli?
Ham kakao, <chuckles> keşke o olsa.
Gofret gelmemeli mi? Yo, ben zaten sevmem de kakao deyince ya da çikolata deyince hep bir gofret gelir ya.
<chuckles>
Bu kakaoyu doğru bir kodlayalım mı zihnimizde?
Evet. Tabii, aslında kakao, ham kakao tozu bu mutfaklarımızda kullandığımız ama pastacılıkta kullanılan ısıl işlem görmüş olanlar değil.
Hmm.
Çünkü ısıl işlemle birlikte o iyonize formu bize çok yaramıyor.
Hı.
Yani şeyden geçmemiş, kimyasal işlemlerden geçmemiş olanlar ham kakao tozu olarak satılıyor zaten.
Nereden bileceğiz? Ham kakao tozu.
Ya da bu kakao nibsleri oluyor.
Hmm.
Küçük küçük parçalar, tam kakao yani, hani hiçbir şekilde parçalanmamış, toz haline getirilmemiş.
Hı hı. Hı hı. Nasıl tüketeceğiz bunu?
Ben genelde bunu muzun üstüne döktürüyorum. Çok da yakışıyor.
Tarçın gibi.
Evet.
Ha.
Muzun üstüne kakao tozu, biraz da böyle bir yemek kaşığı tahin eklediğinizde.
Kilo olur.
Yok, olmaz. Bu çok güzel bir ara öğün. Ben bunu diyetlerde yazıyorum.
Gerçekten mi?
Tatlı severler için harika. Yani evet.
Deli misin? Ağzımın suyu aktı. Açım aç.
Ya da muz yerine hurma da çok güzel olur.
<chuckles> Of, iyi fikirmiş.
O da gayet iyi.